Merhabalar kıymetli dostlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sonbahar atmosferini yurdun kuzeybatısı, İstanbul'u, Marmara'sı ve Karadeniz'i tam anlamıyla yaşıyor. Ama yağışlar Anadolu'ya yayılacak, Akdeniz'in doğusuna yayılacak. Öte yandan kar beklentisi var. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Şu anda ekranda bugünü görüyorsunuz. Bugün akşam saatine doğru Ankara'da da yağışların başlamasını bekliyoruz. Onu hatırlatalım. Başkent Ankara'da akşam saatinde yağış başlıyor. Ama özellikle pazar günü şu an ekranda sizler de görüyorsunuz. Kayseri'de, Yozgat'ta, Samsun'da, Ordu'da yağışlar var. Bu yağışlar Kayseri'nin, Konya'nın ve Sivas'ın yükseklerinde kar şeklinde olacağının altını çizelim. Öte yandan te- devam ediyoruz tekrardan. Bakın pembe ve mor alanlar kar yağışını temsil ediyor ve yarın öğle saatlerinde İç Anadolu'nun doğusunun yükseklerinde, yani rakımı bin sekiz yüz metrenin üzerinde yoğun bir kar yağışı geçişi olacak. Kuvvetli bir kar yağışı beklentisi var İç Anadolu'nun doğusunda. Böyle kısa ama etkili. Öte yandan Doğu Anadolu'ya geçtiğimizde ve Doğu Karadeniz'in yükseklerinde de bu kar yağışı daha da etkili. Bakın pembe ve mor alanlara odaklanın dostlar. Arada Erzurum'un da pembe ve mora bo-, boyandığını göreceksiniz. Evet, simülasyon şu anda ilerliyor ve Erzurum'da, evet, daha çok böyle şehrin yükseklerinde, hatta pazartesi sabahı Ardahan'da, Kars'ta ve Erzurum'da pazartesi sabahı kar yağışı beklentisinin olduğunu aktaralım. Şu anda son simülasyonlar bize bunu gösteriyor. Hareketli bir süreç bekliyor bölgeyi ve aynı zamanda özlenen kar yağışı da artık en nihayetinde aylar sonra geliyor. Her zaman böyledir. Önce Erzurum, sonra Ankara ve en nihayetinde de İstanbul'da da adım adım bu süreç ilerler. İlk siftahı Erzurum yapacak ve sonrasında da artık bizim için gözler Ankara'da olacak. Onun için tabii biraz daha vaktimiz var ama artık bu vakit çok uzun bir süre değil. Bunun da tekrardan sizlere hatırlatmasını yapayım. Şu an simülasyondan da sizler net bir şekilde gördünüz ki kar yağışı pembe ve mor alanlarda kar yağışını temsil ediyor ve bu alanlarda güzel bir kar beklentisi var. Yağmur konusunda da Kayseri'si, Sivas'ı, Trabzon'u, Giresun'u, Samsun'u, Erzurum'u ve Güneydoğu Anadolu'su yağış pazar günü gerçekten harikulade bir yağış alacak. Özellikle Güneydoğu Anadolu'da gök gürültüsü, şimşek ve yıldırım aktivitesi yağışlara eşlik edebilir ve bölgede uzun zaman sonra özlediği yağışlara en nihayetinde kavuşmuş oluyor. Evet dostlar, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.